Ve sorumuzda G ağırlık merkezi, G ağırlık merkezi BH HC'ye eşittir. Bunları ifade edebiliriz. Aynı zamanda AC uzunluğunun da DB uzunluğuna paralel olduğu burada ifade edilmiş. Bunlar birbirine paraleldir. Bunu ifade edebiliriz. BD uzunluğu 3 santim olarak, FC uzunluğu 4 santim olarak ifade edilmiş. Bakın H noktasından şöyle paralel olacak şekilde DB'ye ve AC'ye paralel olacak şekilde bir paralel doğru çekiyoruz. O zaman burası orta nokta ise şurası da orta noktadır diyebiliriz. O zaman orta nokta ise bakın şurada yamukdan dolayı orta nokta tanımını, şurası orta tabandır. Orta tabansa 3 ile 4'ün toplamının yarısıdır. Yani 7 bölü 2'dir şu uzunluk. Bunu ifade edebiliriz. Peki burada <clears throat> şurada bir bu uzunluk buna paralelse şurada bir kelebek vardır. Kelebekteki oranı bulmaya çalışacağız bunun için. Tabii ağırlık merkezinin özelliklerini kullanacağız. GH uzunluğu A ise AG uzunluğu da 2A'dır. Kelebekteki oran 1'e 2 ise o zaman buradaki oran da 1'e 2'dir. 7 bölü 2'nin 2 katı X uzunluğumuz 7 santimdir. Cevap da C şıkkıdır deriz. Evet, G ABC üçgeninin ağırlık merkezimiz. Ağırlık merkezi ise B, F uzunluğu kenarortay doğrusudur. Yani AF FC'ye eşittir. Bunları ifade edebiliriz. Ağırlık merkezi C'yi birleştirirsek G'ye, burası da kenarortay doğrusudur. Burada 9 ise burası 9'dur. 90'da kenarortay olduğu için muhteşem üçgen. O zaman şu uzunluğun tamamı da 9'dur. Bu da 1'e 2 oranında 3'e 6 diye ayrılır. Bu şekilde ifade edebiliriz. DC uzunluğunun CE uzunluğuna eşit olduğu, DC uzunluğunun CE uzunluğuna eşit olduğu, yani şurası kenarortay doğrusudur. E, B, D üçgeninde kenarortay doğrusudur. Şuraya A diyecek olursak ağırlık merkezi ifadesinden burası A ise burası 2A'dır. Bakın şu üçgene bakalım. E, B, D üçgenine bakalım. G noktası EB'nin orta noktasıdır. Çünkü BG 2A, GE de 2A'dır. C noktası da zaten orta noktaymış. EC, CD'ye eşit. O zaman burası GC uzunluğu orta tabandır. Orta tabansa bura 6 ise X uzunluğu bunun 2 katıdır. 12 santimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet, bu soru için C'yi G'ye birleştiriyoruz. Burası kenarortay noktasıdır, doğrusudur arkadaşlar. Şu uzunluk, şuraya E noktası, F noktası diyecek olursak CF kenarortay doğrusudur. O zaman toplam uzunluk 10 santim ise 2'ye böleriz. Burası 5, burası da 5 olacak. 2'yi çıkarsak buraya 3 santim kalacaktır. F noktasından gelin GE'ye paralel çekelim. Şuraya paralel çekersek. Bakın buradaki oran 5'e 3 ise şuradaki oran da 5A'ya 3A'dır diyeceğiz. Bunu ifade edebiliriz. Ağırlık merkezi olduğu için şurası B, burası 2B'dir. Bunu ifade edebiliriz. Bakın buradaki geçiş 2'ye katladıysa buradaki geçiş de 2'ye katlayacaktır. O zaman 3A'nın 2 katı burası da 6A olacak. 6A 6'ya eşitse A değerimiz 1'dir. A değeri 1 ise 5 ile 1'i çarparsak X değerimiz de 5 santim olacaktır burası. 3A değerimiz ne olacak o zaman? A değeri 1 ise burası da 3 santim olacak. O zaman X dediğimiz değer pardon 5 ile 3'ün toplamı 8 santim olacak. Cevap da D şıkkıdır.
Evet, AD uzunluğu kenarortay doğrusuymuş. Bu ifade ediliyor. Şuraya A, şuraya da 16 eksi A diyecek olursak öncelikle arkadaşlar. Bakın bir tane dik varsa AE bir tane dikse çaprazlama karelerin toplamı. Yani A kare ile 12'nin karesi 144'ün toplamı, o da eşittir. 16 eksi A'nın karesi, o da 16 eksi A'nın karesi ile artı 8'in karesi 64'ün toplamına eşittir. A kareyi diğer tarafa atarsak 16 eksi A'nın karesi eksi A kare eşittir. 64'ü diğer tarafa atarsak 144 eksi 64'ten 80 olacak. Bunu iki kare farkıyla açarsak 16 eksi A eksi A'dan eksi 2A olur. Çarpı 16 eksi A ile bir de A'yı toplayacağız. O da 16'dır. Eşittir 80'den. 80 16 sadece 5. 5 dediğimiz 16 eksi 2A. Buradan da 2A değeri 11. A değeri de 11 bölü 2'dir. Evet, A değeri şurası 11 bölü 2. Toplam 16 ise o zaman şu uzunluk 8. Kenarortay doğrusu olduğu için D noktası. Burası da 8'dir. 8'den 11 bölü 2'yi çıkartırsak, 11 bölü 2'yi çıkartırsak da x uzunluğu bulunacaktır. 16'dan 11'i çıkarsak x uzunluğu 5 bölü 2 santim olacaktır. Cevap da E şıkkıdır. Evet, bir ABC üçgeni çizeceğiz arkadaşlar sorumuz için. ABC üçgenini şöyle çizelim. Şurası A, şurası B, şurası da C olsun. Bir G kenarortay doğrusu çizelim. Kenarortay doğrusu içinde A'dan bir kenarortay doğrusu çiziyoruz. Aynı şekilde B'den bir kenarortay doğrusu çiziyoruz. C'den de şu noktadan geçecek şekilde çizilen doğru kenarortay doğrusudur. Bu uzunluk buna eşittir. G de ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olacak şekilde bir G noktası belirliyoruz. AG, BG ve CG'yi çizelim. AG, BG ve CG'yi çizdik. AB GC'ye eşit. AB uzunluğu 2 kök 7 ise o zaman burası 2'ye bölersek bura kök 7, burası kök 7. GC uzunluğu da 2 kök 7'ymiş. Ağırlık merkezinde 1'e 2 oranı olduğu için burası 2 kök 7 ise burası yarısıdır, kök 7'dir. Bakın burada muhteşem üçlü tanımından demek ki burası 90 derecedir diyebiliriz. GAC açısı 30 dereceymiş. GAC açısı, bu açı 30 dereceymiş. Soruda verilen ifade. BG ile AC'nin toplamı, BG ile AC'nin toplamı soruluyor. Evet. Burası 90 derece, burası da 90 derecedir. 30 90, burası 60 üçgeni vardır. Şuraya 2A diyerek soruya başlayalım. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı A, 60'ın karşısı da A kök 3'tür. Ağırlık merkezinden bura A ise burası 2A'dır. Bura 2A ise zaten kenarortay doğrusundan burası da 2A'dır. Evet, burada kök 7'yi nasıl kullanabiliriz? Bakın şurada bir Pisagor teoremine göre A kök 3'ün karesi yani 3A kare artı 2A'nın karesi yani 4A kare, o da eşittir. 2 kök 7'nin karesi yani AB'nin karesine eşittir. Bunun karesi de 4 çarpı 7'den 28 olacaktır. Yani 7A kare 28'e eşitse A kare değeri 4, A değeri de 2'dir. Bize BG uzunluğu yani 2A ile AC uzunluğu 4A'nın toplamı soruluyor. Yani 6A'lık uzunluk soruluyor. 6 çarpı 2'den uzunluğumuz 12 santim olacaktır. Cevap da D şıkkıdır.
Evet, soruda AE'nin BE'ye, BD'nin DH'a, AK'nın KG'ye, AK'nın KG'ye eşit oldukları hepsi verilmiş. EF uzunluğu 2 santim olarak verilmiş. BD uzunluğuna A dersek burası da A'dır. BC uzunluğu 4H'mış. 2A'sı buradaysa 2A'sı da buradadır. Demek ki burası da kenarortay doğrusudur. A'dan H'a indirdiğimiz doğru da kenarortay doğrusudur. Bunları ifade edebiliriz. Şimdi öncelikle şunlara bakalım arkadaşlar. G noktası, evet, A'dan D'ye indirdiğimiz kenarortay doğrusu, H'dan E'ye indirdiğimizde kenarortay doğrusu ise demek ki G ağırlık merkezidir. Hangi üçgenin? ABH üçgenin ağırlık merkezidir. Bu bir. İkincisi de bakın B ile G'yi birleştirelim. ABG üçgeninde GE kenarortay doğrusu, BK da kenarortay doğrusu. O zaman şu nokta ABG üçgeninin ağırlık merkezidir. O zaman şu uzunluk 2 birimse burası 2 katı 4 birimdir. G, A, B, H üçgeninde ağırlık merkezi olduğu için şurası 6 birimse burası 2 katı 6 santimse burası 12 santimdir diyeceğiz. Bakın burası kenarortay. H noktası da kenarortaysa demek ki şu uzunluk orta tabandır. ABC üçgeninde HE uzunluğu orta tabandır. Orta tabansa 12, 16, 18 ise bu uzunluk. X uzunluğu 18'in 2 katı yani 36 santimdir. Cevap da D şıkkıdır. Öncelikle arkadaşlar bu üçgen için şöyle bir şey yapalım. Şurayı birleştirecek olursak, kenarortay çekecek olursak ikizkenarda kenarortay aynı zamanda diktir, aynı zamanda kenarortaydır. 5 ne 13 üçgenimiz var? 5 12 13 üçgenimiz var. G noktası burası ağırlık merkezi. Şurasına H diyecek olursak AH uzunluğu kenarortay doğrusu ve 12 birimse 12 birim 1'e 2 ağırlık merkezinin özelliğinden 1'e 2 olarak bölünecek. Yani şurası 4 birim, şurası 8 birimdir. Bunu ifade edebiliriz. O zaman AG dediğimiz uzunluk A'dan G'ye kadar olan uzunluk 8 birim olacaktır. Bunu ifade edeceğiz. 8 birim. Şu uzunluk 13'tü. Evet, bu uzunluk 13 ise AB üssü dediğimiz uzunluk da 13 olacaktır. O zaman şurası aynı şekilde 13 birim olacak. Bir kere G'den H'a kadar olan uzunluk 4 ise buranın tamamı 13 olacaksa 12 buradaysa buraya 1 düşecektir. Bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde burası G üssü, A, B üssü, C üssü üçgeninin ağırlık merkezi. Yine burası 4, burası 8 birim olacaktır. Bunları ifade edebiliriz. G üssü ile K arasındaki uzaklık nedir? Sorumuz bu. G üssü ile K arasındaki uzaklık nedir? Öncelikle bu belli bir dönüş yaptığında şuradaki açı alfa, bu ikizkenar olduğu için 90 olduğu için hem açı ortaydır. Aynı şekilde bunun tepe açısı 2 alfa ise burası da 2 alfa olacak. Burası da alfa olacaktır. Bunları ifade edebiliriz. Evet, G üssü ile K arasındaki bu uzun. Öncelikle şu uzunluğun tamamı nedir ona bakalım. Bu uzunluğun tamamı nedir? Bu uzunluğun tamamı da 5 santimdir. O zaman şurası da 5 santim, şurası da 5 santimdir. Şuraya x diyecek olursak şurası 5 eksi x olacaktır. Tekrar G üssü K uzunluğu bize soruluyor. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burası Zaten ABC üçgeni olduğu için AC uzunluğunun toplamı 13 olacaktır. O zaman 8, 4 daha 12. O zaman buraya da 1 santim kalacaktır. Bura 90, burası da 90'dır. Bunları ifade edebiliriz. Burası da 90'dır. Aynı şekilde bakın şuradaki iki üçgen, şurasına alfa alfa diyecek olur. Teta teta diyecek olsak teta 90 alfa, teta 90 alfa iki üçgen benzerdir. Benzerlik tanımı gereğince bu açının karşısı 1'in, bu açının karşısı 1'e oranı benzerlik oranı 1'e 1'dir. O zaman eş üçgendir. O zaman bunun karşısı x'e, buradakinin şunun karşısı da şurası da nedir? X'tir diyeceğiz. Yani şu uzunluk x'e, bu uzunluk da x'tir diyeceğiz. Evet, aynı zamanda şu uzunluk 5, şu uzunluğun tamamı da 5'ti. 5'ten x'i çıkartırsak burası da 5 eksi x kalacaktır. Bunları ifade edebiliriz. Evet, buradaki açıları da tekrar ifade etmemiz lazım. Bakın burası x, burası 1, bura 5 eksi x'e, x'i bulabilir miyiz? Evet, x'i buluruz. Buradan Pisagor bağıntısına göre x'in karesi artı 1'in karesi eşittir 5 eksi x'in karesi. Yani 25 artı x kare eksi 10x'tir. Evet, x kareler sadeleşir. 10x'i diğer tarafa alırsak, 1'i de diğer tarafa atarsak 24. X dediğimiz değer 24 bölü 10. Sade haliyle 2'ye bölersek 12 bölü 5'tir. Evet, şurada Pisagor yapacak olursak, şuraya y diyecek olursak y'nin karesi eşittir 4'ün karesi 16 artı x'in karesidir. Şuradaki x'in karesidir. O da 144 bölü 25'tir. Payda eşitleyecek olursak 16 ile 25'i çarpalım. 25 çarpı 16 dediğimiz ifade 6 kere 5 33 elde 12 15. 1 ile 25 çarparsak 25 yani 400 olacaktır. 400 artı 144'ten 544 bölü 25 olacaktır. 544'ü çarpanlara ayıralım. 4'e bölünür. 4'e bölecek olursak 1 kere 4 4, 14'te 4, 3 kere 4 12, 24'te 4 de 6 kere 136 çıktı. O zaman 4 çarpı 136'dır. 136'yı da 4'e bölersek tekrar 4'e böldük. 3 kere 4 12, 16'da 4 4 keredir. O zaman çarpı 34 olacaktır. 544 yerine bunu, 25 yerine de bunu yazacak olursak bu da y kareye eşittir. Karekökünü alacak olursak y dediğimiz değer 4'ün karekökü 2. Şu 4'ün karekökü 2. 34'ün karekökü alınmaz. Kök 34 olarak kalır. Bölü 25'in karekökü de 5'tir. Sonuç 4 kök 34 bölü 5 çıkacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, buradaki dik üçgen bakın 9'a 18 iki eş parçaya ayrıldığı için 18'lik uzunluk 9 9 diye 9 birim 9 birim diye iki eşit parçaya bölünecek. Bakın şuradan bir dik indirdik. İndirdiğimiz zaman diki şuraya x tamamı da 9 kök 5'tir. Çünkü kenarlar 9'a 18'e hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın 9'un kök 5 katına eşittir. O zaman Öklit bağıntısına göre 9'un karesi 81, x çarpı tamamı 9 kök 5'tir. Buradan x'i 9 bölü kök 5 olarak buluruz. Onu da buraya yazdık. Evet, 9 kök 5 tamamıydı buranın şu uzunluğun, hipotenüs uzunluğu. 9 bölü kök 5'i çıkartırsak, şuraya çıkartırsak geriye şuranın tamamı 36 bölü kök 5 kalacaktır. 36 bölü kök 5 kalacaktır.
Evet, buradan da şunu ifade edebiliriz. G1 ağırlık merkezi olduğu için şu uzunluk A ise şu uzunluk 2A'dır diyeceğiz. Yani benzerlik oranı 1'e 3'tür. O zaman şu uzunluk B ise şu uzunluk 2B'dir diyeceğiz. 9 kök 5 tamamı ise 9 kök 5 bölü 2 yani yarısı B artı 2B artı 9 bölü kök 5 yani 3B artı 9 bölü kök 5'e eşittir. Buradan 3B'yi yalnız bırakacak olursak 9 kök 5 bölü 2 eksi 9 bölü kök 5'ten payda eşitleyip düzenleme yaparsak 45 eksi 18'den 27 bölü 2 kök 5 olacaktır. Bu 3B'ye eşittir. 3'e böldüğümüz zaman da 9 bölü 2 kök 5 dediğimiz uzunluk B'ye eşittir. O zaman şu uzunluk 9 bölü 2 kök 5 olacaktır. Şuradaki B dediğimiz uzunluk. Şuradaki dik üçgeni alacak olursak, bakın şuradaki dik üçgeni şöyle büyük çizecek olursak, şu B dediğimiz uzunluk 9 bölü 2 kök 5'tir. Evet, şu uzunluğu da bulalım. Bir kere uzunluk tamamı 9 bölü 9 kök 5 ise yarısı 9 kök 5 bölü 2. Burada 90'da kenar ortay olduğu için burada 9 kök 5 bölü 2 ise şu uzunluğun tamamı da 9 kök 5 bölü 2'dir. Burası da 1'e 2 bölündüğü için 3A dediğimiz uzunluk 9 kök 5 bölü 2'ye eşittir. Her tarafı 3'e bölersek A değerimiz 3 kök 5 bölü 2 olacak. A 3 kök 5 bölü 2 ise şu uzunluk 3 kök 5 bölü 2. Yani şurası 3 kök 5 bölü 2'dir. Şurası 9 bölü 2 kök 5 ise şu uzunluğu bulmaya çalışacağız. Bu uzunluğu nasıl bulacağız? Bu uzunlukta Pisagor teoremine göre şuraya A diyecek olursak A'nın karesi artı 9 bölü 2 kök 5'in karesi yani 81 bölü 4 çarpı 5'ten 20 eşittir. 3 kök 5 bölü 2'nin karesi 9 kere 5 45 bölü 4. 45 bölü 4 eşittir. 81 bölü 20'yi diğer tarafa atacak olursak bunu da 5 ile genişletsek 5 ile 45 çarparsak 225. 225'ten de 81'i çıkarsak 5'ten 1 çıktı 4. 12'den 8 çıktı 4. 144 bölü 20 kalacaktır buradan. A kare buna eşitse A dediğimiz ifadede 144'ün karekökü 12. 20'yi de 4 çarpı 5 diye yazarsak karekökü de 2 kök 5 olacaktır. Sadeleştirirsek de 6 bölü kök 5 kalacaktır. Neresi? 6 bölü kök 5 dediğimiz uzunluk şu uzunluk yani şurasıdır. Peki şuraya da y diyecek olursak dikten dik indiği için Öklit kuralları, hatta şuraya da burası 9'du. Buradaki 9 birimse burada 9 birim. 9 bölü kök 5'e y kaç olursa burası da 9 olur. Burası da 18 bölü kök 5 olur ki 18 bölü kök 5 9 bölü kök 5 ise küçük olan yani 9 bölü kök 5'in kök 5 katını alırsak 9 çıkar. Yani şuranın tamamı 18 bölü kök 5'tir. 18 bölü kök 5'ten şu uzunluk yani bulduğumuz A uzunluğu 6 bölü kök 5 çıkartırsak geriye 12 bölü kök 5 kalacaktır. Peki bu uzunlukla bakın şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk simetrik olduğu için bunu da 2 ile çarparsak 24 bölü kök 5 aradığımız G1 ile G2 arasındaki uzaklıktır. Cevap D şıkkıdır.
Evet, bir ikizkenar üçgen olduğu söyleniyor arkadaşlar. İkizkenar üçgende 120 30 30 üçgenidir. O zaman şunlara harfler verecek olursak buraya A, buraya A diyecek olursak bu uzunluk 2A ise bu uzunluk da 2A'dır. O zaman 120'nin karşısı 120 30 30 üçgeninde 2A'nın kök 3 katına eşittir. 2A kök 3'tür diyeceğiz. Burayı ifade edebiliriz. Evet, ağırlık merkezi olduğu için şu uzunluk x, bu uzunluk da 2x'tir. Hatta x'i de A türünden bulabiliriz bu şekilde baktığımız zaman. O zaman x'i de A türünden soruya göre bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde böldüğümüz zaman şu uzunluk 2A, bu uzunluk A. Şu uzunluğun tamamı nedir? 3 parçaya bölünüyor. Bu uzunluğun tamamı 3x'tir. Şu uzunluk x, bu uzunluk A'dır. Bu uzunluk 2x. Tabi şurayı da ifade etmemiz lazım. İkizkenar üçgende şu kenarortay uzunluğuyla bu kenarortay uzunluğu da birbirine eşittir. Yani burada x'e 2x diye bölündüyse burası x, burası da 2x'tir. Yani şurası da 2x'tir diyeceğiz. Burası 2x'e zaten burası da 2x olarak verilmiştir. Burası da nedir? 2a kök 3'tür. Bir nolu üçgenin çevresi. Bir nolu üçgenin çevresi 3a artı 3x. 2 nolu üçgenin çevresinden 2 nolu üçgenin çevresi 3x artı a. 12 birim fazlaymış. Evet, 3x'ler sadeleşti. 3a'dan a'yı çıkarttık. 2a eşittir 12 ise a değerimiz 6'dır. A noktasının G noktasına olan uzaklığı nedir? Soruda verilen ifade budur. Bu üçgende yeniden çizelim bu üçgenimizi arkadaşlar. Şöyle üçgenimizi yeniden çizelim. Şurası A noktası. Ağırlık merkezi. Şurası kenarortay. Şuradan da bir kenarortay çizecek olursak şurası 120 derece. 120 30 30 üçgeni. A dediğimiz uzunluk şurası 6 birim, burası 6 birim, burası da aynı şekilde 6 6. Bize sorulan soru. Bakın ikizkenarda zaten 3. kenarortayı indirdiğimiz zaman burası aynı zamanda dik. Aynı zamanda açıortaydır. Burası 60 60 diye iki eşit parçaya bölünür. Bunları ifade edebiliriz. 60 90 ne üçgeni var? 30 üçgeni var. 30'un karşısı yani şu uzunluk AH dediğimiz uzunluk hipotenüsün 12'nin yarısı. Şurası 6 birimdir. 6 birim aynı zamanda 1'e 2 oranında. Yani burası B ise burası 2B olacak şekilde ağırlık merkezi olduğu için iki parçaya bölünür. O zaman 3B uzunluğu 6'ya eşitti. Buradan da B uzunluğu 2'ye eşittir. 2B uzunluğu da neye eşittir? 4'e eşittir. A noktasının G'ye olan uzaklığı 4 birim olarak bulunacaktır. Cevap da E şıkkıdır. Arkadaşlar F noktası ağırlık merkezi ise BE uzunluğu EC'ye eşittir. Ağırlık merkezinin özelliğinden FD uzunluğu 2 santim ise FB uzunluğu bunun iki katıdır. 4 santimdir diyeceğiz. Bakın A'dan şöyle bir doğru çektik. AE doğrusu olacak şekilde çektik. Kenarortay doğrusu olduğu için burası x bölü 2, burası da x bölü 2'dir. Evet, ABE üçgeni.
AB boyunca katlandığında burası x bölü 2 ise burası x bölü 2 olacak. Aynı zamanda AB katlama çizgisi olduğu için bu açı buna eşit olacaktır. Aynı şekilde burası x bölü 2 ise burası x bölü 2 katlama çizgisi olduğu için bu açı da buna eşit olacaktır diyebiliriz. Bunları ifade edebiliriz. <clears throat> Haricinde dediğimiz AE uzunluğuyla da AE1 uzunluğu eşit olacaktır. Aynı şekilde çünkü AB üzerinde katlandığı için doğal olarak şu açı da şuna eşit olacaktır. AE uzunluğu da AE2 uzunluğuna eşit olacaktır. O zaman bakın burası orta nokta, burası orta nokta. Bunlar buna eşitse bu bir paralel kenardır. Paralel kenarda şuraya alfa alfa, şuraya da gelin teta teta diyecek olursak. Aynı şekilde paralel kenar olduğu için burası Z'den dolayı burası da alfa alfa, burası da teta teta olacaktır. Bu doğrusal olduğu için 2 alfa ile 2 teta'nın toplamı 180 derece. Buradan 2'ye bölersek alfa artı teta 90 derece olacaktır. O zaman köşedeki açı şurası 90 derece olacaktır. Yani burada 90 derece. Dikten dik indiği için Öklit kuralları geçerlidir. Öklit kuralına göre şuraya h dersek h'ın karesi eşittir 4 çarpı 2'ye, buradan da h dediğimiz uzunluk 2 kök 2'ye eşittir. Ağırlık merkezi olduğu için F noktası FE AF'nin yarısıdır. O zaman burası 2 kök 2 ise FE uzunluğu bunun yarısı kök 2'dir. Muhteşem üçlüden çünkü BE EC'ye eşitse muhteşem üçlü tanımından köşe 90 derece olduğu için bu uzunluk AE uzunluğu 3 kök 2 ise burası da 3 kök 2, burası da 3 kök 2'dir. Doğal olarak toplam uzunluk 6 kök 2 santimdir. Cevap da A şıkkıdır.